Kuşadası limana geldik. Şimdi vapurumuza geçiyoruz. Hayaller, <laughs> hayatlar. Feribotun içine bindik.
Anneciğim.
Malia! Vathi'ye indik şimdi. Kiraladığımız aracın yanına gidiyoruz. Aracımızı teslim aldık. Şimdi Pitagorion'a geçiyoruz. Kim? Malia. Sesini falan. Hmm, çok güzel. Şurası baksana. Hmm, bak burası.
Bir yere
Kapalı mı?
Hayır, bir yere gidiyor.
Hmm. Buradan sanırım mezarlığa gidiyor. Evet. Şurada mezarlık var. Meşhur Mavi Sokak'a gidiyoruz.
Ünlü matematikçinin heykelinin oraya geldik. Pisagor. İnanılmaz derecede rüzgar var.
Yemedim ki, yiyeceğim.
Adanın en güzel dondurmacısı. Arabayı park ettiğimiz yere geldik. Şöyle ücretsiz park yeri burası. Bugün denize gireriz diye düşünüyorduk ama giremeyeceğiz. Aşırı derecede dalga var ve saat geç oldu. Buradan otele gidip hazırlanacağız. Oradan da tavernaya geçeceğiz. Zar zor yer bulup oturduk tavernaya. Şöyle. Kalamarımız, Greek salatamız, caciki ve tavuk fileto söyledik. Günaydın. Kahvaltı yapmak için merkeze geldik. Otel oda kahvaltı aldığımızı zannediyorduk ama maalesef ki öyle değilmiş. O yüzden şimdi kahvaltı yapacak bir yerler arıyoruz. Kahvaltı yapacak bir yer bulabildik kendimize.
Bunu seçtik. Bunu yalnız bunu seçtik parmağımla.
Bu.
<laughs> Yunan kahvaltısı deneyeceğiz.
Hayır dur oğlum dur.
Malia seçtin mi anneciğim sen de? Hı?
Hadi iç şimdi.
Malia? Kahvaltılarımız geldi. Tostun yanında cips. Ercan'ın Yunan kahvaltısı da böyle. Yemiş bile. Kokkari'ye geldik. Şimdi meşhur manzaralı olan yere gidiyoruz. Fotoğraf çekileceğiz. Kokkari'nin her sokağı böyle denize açılıyor. Güzel. Sahilin sonu çok güzel bir manzaraya çıkacak şimdi. Önceden buraya arabaların girmesine izin vermiyorlardı. İki sene önce geldiğimizde biz A T V ile gelmiştik. Şuradaki küçük evin oraya park etmiştik. Kadın çıkıp bağırmıştı bize. Buradan çekin bunu diye. Şimdi herhalde taşındım bilmiyorum. Yine bir araç park etmiş. Herhangi bir şey demiyor herhalde. Manzaralı yer burası. Şöyle çıkacağız. Meşhur manzaralı yer. Burası bence Kokkari'nin en güzel yeri. Çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi burada hatıra kalması için güzel fotoğraflar çekilelim.
Ana annem ne verdi? Al oğlum.
Frappelerimizi içtik. Şimdi birazcık mağazaları dolaşalım. Kokkari'de turlamaya devam ediyoruz.
Burası çok güzel. Adanın diğer ucuna geldik. Manzarada fotoğraf çekildiğimiz yer tam olarak şuradaydı.
Hayır gitme. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Kokkari'de Tarsanas diye bir restoranttayız. Kalamarları inanılmaz derecede güzeldi. Biraz daha erken gelip burada denize girip yemek yemek daha mantıklı. Şu an sınırlı zamanımız olduğu için biraz keyif yaptık. Buradan Vathi'ye geçeceğiz. Malia'nın ayaklarını denize soktuk, sonrasında ağladı denize girmek için. Kokkari'nin sokaklarının en güzel yanı da bütün sokak aralarının sahile çıkması.
Meltem'in oradan geçiyoruz. Biz diğer tarafta oturmayı tercih ettik. Bence çok güzel bir karar verdik. Burasının lokasyonu da güzel. Olumsuz yorumlar vardı, o yüzden burayı tercih etmedik. Kokkari'de güneşi batırdık. Biz günümüzü bitirmek için Vathi'ye geldik şimdi. Yianni's Ouzeri diye bir tavernadan yer ayırttırmıştık. Cuma cumartesi günü müzik oluyormuş. Biz cumartesi günü tercih ettik, oraya gidiyoruz. Meşhur tavernaya geldik. Siparişlerimizi vereceğiz. Şöyle hemen yanımızda siparişlerimiz alınıyor. Yemeklerimiz geldi. Caciki, çupra, kalamar, Greek salata ve bu neydi? Tarator. Bir de karideslerimiz gelecek. Karideslerimiz de geldi. Mekanı kapattık, gidiyoruz. Kapanışı yaptık. Şuradaki kafe hala canlı. Yarın otelden çıkış yapıp buraya geleceğiz. Akşama kadar burada takılacağız. Şimdi otelimize geçiyoruz. Her yeri açıp kapatabiliyor artık. <laughs> Dışarısını izliyor. <laughs> Böyle banyosu normal bir banyo. Dışarıdan görüntüsü aslında bayağı bir güzel görünüyor ama iç dizaynı eski. Bugün çıkış yapıyoruz. Ben anca çekiyorum. O yüzden çok toplu değil yatak falan. Şöyle manzaramızda. Otelden çıkışımızı yaptık. Şimdi Vathi'ye doğru gidiyoruz. Aracı teslim etmek için Vathi'ye geldik. Saat on ikide araç teslim var. Sonrasında biraz dolaşacağız. Denize girip çıkacağız. Akşama da vapurla dönüyoruz. Vathi'ye geldik. Şimdi döner yiyeceğiz yine. Yunan'ın meşhur groslarından. Sercan'la Sevgi pizza yemek için gittiler. Bakalım beğenecekler mi? Biz de burada yiyeceğiz. Sonra buluşacağız. Groslarımız geldi. Başladı bile yemeğe. Kahvelerimiz yapılıyor. Cappuccino söyledik sevgiyle ikimiz. Kahvelerimizi aldık. Şimdi sahile doğru gidiyoruz. Toparlandık. Zar zor <laughs> gidiyoruz. Feribota doğru. Feribot binmek için geldik. Şimdi sıra bekliyoruz. Tamam.